Takım kurarsın. Kurmak önemli değil de. Ben şimdi sen mesela şeylerden bahsettin. Ne bileyim Florya'dır, Kemerburgaz'dır.
Çok iş var hocam, çok.
Yok onları zaten başkan bir tarafta bak bir şey anlatacağım.
Hocam onların her biri ayrı bir şey dert ya.
Oraya Erdem Timur Bey'i getirdi. Artı Erhan Gündal var. Bütün şeylerle ne derler? O konularla ilgilenenler tabii.
Florya mı tarafı?
Bütün işte elinizdeki ne kadar gayrimenkulleriniz varla. Erhan Gündal Bey de yani öyle böyle bir değil.
Ya hepsi önemli isimler var.
Ya orada şimdi mesela altyapı diyor, söyledi bugün, bahsetti Sayın Timur diyeceğim çünkü benim <laughs> ufak oğlum.
Erden Tim.
Şimdi bahsettiğiniz zaman hani 10 senelik falan zaten sen hatırlarsın rahmetli Mustafa Cengiz Başkan dönemi 3 sene mi 4 sene evvel mi ne, Erhan Bey de bunu açıklamıştı.
Evet.
Alalım dedi burayı dedi, özelleştirelim. Biz yapalım dedi altyapıyı, biz projelerimizi verelim.
Şimdi
Ama yani
hocam taraftar şeyi bekliyor. Transfer konuşalım.
şimdi bak transfer mutlaka ama şu anda bak ben sana söyleyeyim pazartesine kadar transferi falan unut.
Şimdi olmaz. Şimdi ama ismi geçenler
Belki daha fazla uzun sürecek.
Hocam belli olmaz, yarın bir takım havadisler
var.
Ya inşallah olur da
çıkabilir.
İsmi geçenler var.
ama resmi ıslak imzayı atmak falan o kadar çok basit değil. Çok kolay olacağını tahmin olacak, mutlaka olacak.
Hocam ıslak, kuru ne olursa olsun Galatasaray'ın artık bir takım
Efendim? Ha, gözünü karartman lazım. Burada gözünü karartman için yani şöyle
bunun farkında herkes. Sassuolo da uyanık. Yani Mert'in normalde piyasası siz yani gerçekçi olalım hocam. Kaç verirsiniz?
bak şimdi şöyle söyleyeyim, Transfermarkt'ta ki Transfermarkt hepsinin tam detaylarını doğru yazmıyor bazı zaman.
Çok da doğru değil hocam.
Değil.
O Transfermarkt hocam.
7 yazıyor bak. Bak 7 yazıyor orada.
O Transfermarkt Asunçao'ya kaç yazıyordu biliyor musunuz? Asunçao'yu hatırlar mısınız?
Evet.
7,5 milyon euro yazıyordu.
İşte ben de onu söylüyorum bak.
75 bin euroluk topçu değildi hocam.
Onu söylüyorum. Transfermarkt'ta yazılanlar
Belirleyici değil orası diyor.
Asunçao'yu hatırlıyor musun?
bazı şey yaparlar. Yazarlar 5 milyon dersin adamın maliyeti
Rui Costa'nın şeyi önerisiyle.
Ya eski Asunçao.
Ha sen eski Asunçao'yu diyorsun.
Ya bu Asunçao işte geldi
eskisinden bahsediyorum.
Ha bu canım tamam.
ya.
Şimdi
Geldi ya. <laughs>
Tamam. Rui Costa'nın referansıyla Fatih Hoca'ya önerilen.
5 Aykut
Vallahi Rui Costa'nın hocam olsa Rui Costa'nın telefonunu silerim, engellerim yani.
5 yazar orada.
O değildir yani.
5 yazar orada 20 yazar. Yani esas maliyeti farklı. Yani Transfermarkt'a inanmamak lazım.
Hocam mesele şu ki Galatasaray taraftarı tabanca gibi bir takım istiyor. Aynı işte Nevzat'ın söylediği gibi. Evet bu donanım, bilgi birikimi, liyakat sahibi insanlar var kulübün içinde.
Liyakat. Şu an Galatasaray'daki tek, bak sen şeyi verdin, şifreyi verdin. Dursun Özbek işi ehline veriyor ve liyakat. Burada hatır gönül, işte menajer, dost, akraba bilmem bağlantılı işler falan olmuyor. Olmayacak. Galatasaray nasıl iyi bir takım olacak? Yani en azından futbol için bunu yapacak.
Basketbolda Erden Timur'un geçmişte başarıları var. Futbol biraz daha farklıdır. Erdem Bey belki Sportif AŞ ciddi bir görevi var. Yani başkan vekili futbolda sorumlu ama futbolda hocam da bilir, futbol basketboldan çok farklı. Yani niye biliyor musun hocam?
Ben tabii.
Basketbolda 20 parayı koyarsın. Fenerbahçe işte Anadolu Efes yüksek bütçeli takım var. 20 milyon euroyu koyduğun vakit zaten o en kötü bir Final Four yaparsın.
Benim bildiğim kadarıyla Erdem Bey ile birlikte o gayrimenkullerde beraber olan Erhan Gündal Bey beraber olacaklar futbol AŞ'de.
Doğrudur.
Ve kendisi de zaten Erhan Bey bilmem hatırlar ama sen belki bilmezsin.
Doğru.
Ben de hayal meyal hatırlıyorum. Rahmetli profesör doktorumuzun zamanında Galatasaray altyapılarında falan oynamış yani 10 yaşında.
Doğru hocam. Ya ama
Orada tuğlaları koyan kişiler. Ali Uras, rahmetli Ali Uras başkanım.
şuraya bağ hocam ben bunu Ergin Hoca'ya sordum zaten. Ergin Ataman'a sordum.
Kimi? Ha, Ergin Ataman.
Bir gün sohbet ediyoruz. Dedi ki hani böyle Ergin Hoca da biliyorsun iyi Galatasaraylıdır.
Yani.
Ergin Hoca dedi ki ya basketbolda dedi 20 milyon, hadi bilemedin 30 milyon euroluk takım kurduğun vakit hani en kötü bir Final Four yaparsın zaten. Yani o çok zor değil.
Zorluyorsun.
Ama futbolda 400 milyon euro harcayıp Şampiyonlar Ligi yarı finalini garanti edemezsin. Paris falan yapamadı yıllarca. City zaten hiç yapamıyor.
Hiçbir zaman olmuyor.
Biliyorsun sürprizler yaşadı falan. Futbolda istersen 1 milyar euro hazırla, koy.
Al işte canım. City ne kadar harcadı.
Yani garantisi yok. O yüzden para harcamak sadece burada şey alınmasın.
Onun için futbol güzel zaten.
Evet, futbol biraz
Nevzat ne yapacak Galatasaray? Kulağına gelen bir şey var mı?
Şimdi direkt şunu söyleyelim.
Bir transfer haberi.
En başta ivedi olarak tamam Mert Müldür'ü konuş, onu konuş, Kaan Ayhan'ı konuş, her şeyi konuş. Onlar belli bir bölgelerin adamı. Oraları doldurursun her türlü. Esas senin orta sahan. En başta ilk ivedi olarak Mert Müldür'den önce konuşacaksan Mert Müldür'ü bırakacaksın, orta sahayı bitireceksin.
orası zaten hocam. Ama hocam bakın biz geçen yılda ben dedim 6-8-2 dedim hocam.
Bak şimdi örnek veriyorum ben size.
Şifre bu dedim.
Öyle iki tane de yetmez. Üç tane orta saha almazsan sıkıntı yaşarsın. Çünkü nedense sezonun uzun olduğunu düşün. Uzun oynayacaksın. Allah göstermesin sakatlığı yaşayabiliyorsun. Her şey geliyor. Her şey başına geliyor.
Hocam Cicaldau'yu ben satamıyorsam en kötü satamıyorsam Cicaldau o kadar da kötü değil.
Çıkıldı zaten. Şimdi şunu anlatmaya çalışacağım sana.
Yani 6-8'i alırsam Cicaldau da belki kendini göster.
Sen şu 6-8'i bırak.
Emre Akbaba geliyor.
Sen iki yönlü oynayanlara bak. Boş ver 6-8 demiyorum ama biz o ofansif böyle gidip gelen oyuncuları bulacağız. Onları getirme. Şimdi mesela bak Cicaldau'yla bahsettin ya. Ben Aykut beni çok iyi bilir. Ben hayatta bir oyuncu için çok fazla konuşmam. Hiç. Bekleyelim derim, gelsin derim, bir görelim derim. Orada farklı. Morutan için çok farklı konuştum geçen sezon burada. Bak Okan'la birlikte, Okan Hoca ile birlikte Morutan'ın esas yönünü göreceğiz biz.
Kiralık falan diye bir şeyler yazıyorlar ediyor ama göreceksin. Bak Yunus'u da çok farklı kullanabilecek hoca. Yani Galatasaray'ın kadrosu şöyle bir bakalım. Ya bunlardan bir şey olmaz demiyor. Bak Barış mesela var. Genç çocuğumuz. O Barış, o da çok enteresan bir topçu. Çok enteresan bir oyuncu. Şimdi insanlar tabii olayı farklı gözle bakarlar. Biz hem altyapılarda hem üst yapılarda çalıştığımız için biraz hamurun nereden nerelere gelebileceğini görebiliriz. Şimdi onu sen arkası...
Barış'ı nerede kullanırsınız hocam?
Barış'ı kullanabilirsin. Sağda da kullan, solda da kullan.
Nerede?
Orijinal sağ değil mi zaten?
Kullanırsın.
Ben Barış'ın yerinde olsam ne yaparım biliyor musun?
Ben bitireyim, ben sen sonra <laughs> yaparsın onu.
Tamam, tamam.
Şimdi eğer bunların arkasına işte Nevzat, işte Josef de Souza gibi, Hamçik gibi, Bakasetas gibi oyuncuları, Siopis gibi oyuncuları 3 tanesini monte et. Bak takım senin ne oluyor? Bak ne oluyor vakit o açıklar nasıl, onlar nasıl oynuyorlar?
Ne yaparım dedin Barış'ın yanında?
Ya şimdi Barış bilemiyorum.
Kiralık diyecek herhalde.
Sonuçta hocam kendisi bir scout şefi. Yani oyuncu izleme uzmanı.
O son dönemlerde oldu.
Ha, hocalık şeyi de vardır.
<laughs> Esas teknik direktörlükte ama
Barış'ta ben eğer ön tarafta bir rekabet ve şans bulamadığımı hissediyorsam biraz sağ bek pozisyonuna biraz odaklanırım. Çünkü dünyada, Türkiye'de yetişmiyor. Hiç olmazsa ben onda o potansiyeli görüyorum. Eğer o yetenek ona, özellikle savunma kabiliyeti, ama hani bunlar tabii oyuncunun alıp ana plana bunu yapmazsın.
Tabii.
Sezon içerisinde geliştirmesi gereken bir şey bu.
Ferdi nasıl oldu? Samuel nasıl oldu?
Ferdi, Osayi Samuel nasıl oldu işte?
Yani o varsa
Yani şey yapmasın bunu.
Hocam her yerde sağ bek sıkıntısı var.
düşünebilirsin onları.
Evet. Ol, git biraz orada oyna. Kendini göster değil mi hocam? Yani bunu teknik adamların da bunu değerlendirmesi gerekir diye düşünüyorum.
Yani santrafor olayı ne olacak?
Onlar tabii bakarlar.
Santrafor konusunda hocamın da az önce altını çizdiği gibi Galatasaray'ın öncelikle alması gereken pozisyonlar var. Geçen gün bir mağaza örneği vermiştim. Mağazaya girsen ve üzerinde bir şey yoksa ne alırsın diye önceliklerim vardır. Bu önceliklerden biri değil golcü. Ama eldeki golcülerin kesmediğini de biliyoruz. Bir takım raporlar da hazırlandı. Onlardan sonra yani bu bahsedilen transferler yapılmadan <coughs> santrafor konusu netleşmez ama 3 golcüden biri gider.
Burada ilk gidecek olan Diagne mi?
Biri gider ama. Nasıl?
Diagne mi?
Biri gider bence. Biri gidiyor.
Elinde bu üç tane varsa üçünden birisini mutlaka almak istiyorsan ama alacağın oyuncu da şu elindekilerin iki gömlek üzerinde olması lazım Nevzat.
Biri gidiyor. Ha. Olmak zorunda.
Nevzat biri gidiyorsa o zaman bir tane geliyor demek.
Gelecek ama şu an orası değil yani.
İşte giderse diyor, o da giderse. Hedef orası değil, hedef ortası.
Şu an Cenk Ergün Avrupa turunda bu konu değil yani. O diğer orta saha isimleri vesaire masaya yatırılmış durumda.
Ya piyasada çok oyuncu var.
Şimdi bunların yazılanların birçoğunun Galatasaray yanından bile geçmiyor.
Doğrusunu bulmak önemli.
Ama Galatasaray potansiyel tabii para harcayacak.
Ne çıkıyor? İdrisi'yi de biliyorsun çıkıyor.
Hı?
Yok.
Paris Saint-Germain yok.
Yok. Yok.
Çıkıyor isimler de.
Olmadığını söyleyeyim.
Vedat Muriç'i soruyorlar yani Galatasaray.
Ben Vedat'ı duymadım. Vedat Muriç'i ben duymadım.
Çıktı, onun da ismi çıktı. O da yazılıyor.
Ya duymadım. Okan Buruk'la direkt ilişkilendiriliyor ama ben duymadım yani.
Bir tane
Senin kulağına gelen ne?
şey var bir tane.
Yarım kırmızı mı?
Daha yok. O.
Rostov'dan çıkan bir oyuncu var. Özbek mi?
Yok.
Yok yok yok.
Santrofor.
Shomurodov.
Yok yok yok.
Yok, o yok.
Anladım hocam.
Yok.
O da çıkıyor ismi.
Yok. Yok. Yok.
Biliyorum onu. Rostov şimdi şeyde Roma'da. Roma kiralık verdi onu.
Roma'da işte Shomurodov diyelim.
Genova'ya geldi.
Ha.
Genova'dan Roma'da.
Diyorum. Onun da olmadığını biliyorum. Ama hani fırsatlar da çıkar hocam, siz de biliyorsunuz.
Çıkar tabii, niye çıkmaz?
Bu iş hani öncelikleriniz var. Öncelikler tamamlandıksa bir de hocam akşam pazarı da var.
Şimdi
Yani şimdi şey yapmayın.
evet çıkar tabii.
Akşam pazarında da bulunabilir. Yani o kadar da karamsar olmayalım. Ama
Yok ya tabii niye?
O da <laughs> akşam.
he?
Niye karamsar olacaksın ya akşam pazarda? <laughs> Şimdi niye karamsar? Şimdi bak şöyle.
Hocam önce şimdi sen önce 6-8 hallet. Sağ beki hallet.
Ben 6-8 olarak kalmıyorum.
Daha akşam pazarı da var. Yani o kadar da şey olmayın.
Orta saha 3 tane diyorum. Sen 2 tane iyi niyetli söylüyorsun.
Ben 2 diyorum.
Ben 3 tane olmazsa olmaz diyorum. Olmazsa olmaz. Her tarafı bırak.
3 zaten.
Her tarafı bırak.
Ama hocam
Yapma 3 tane oraya. Ama şu var. Arkadan ve önden giden yoksa tabii. Satılmıyorsa oyuncular. Ben oradan çıkıyorum yani.
şimdi Galatasaray'da futbolun başında yani Galatasaray'ın hocası Okan Buruk'tur.
Herhalde yani.
Okan Buruk bir de farklı denklemler ve değişkenlikler var. Biliyorsunuz hocam, bir oyuncu gittiğinde ya da bir oyuncuya bir teklif geldiğinde bu bahsettiğimiz senaryo daha farklı da olabilir. Şimdi biz bütün bunları konuşurken Marcao'nun gitmeyeceğini bilmiyoruz.
Ben de ondan bahsettim.
Ha, oraya getireceğim konuyu.
Gitmezlerse şayet dedim.
Oraya getireceğim.
Gitmezlerse dedim 3 tane geçen gün burada. Dün burada Denayer'le olay bir konuşma çıktı.
Doğru.
Ne diyor? İnşallah dedim alırlar. Bak inşallah. Çünkü 2 tane stoperim var. Başka yok. Nelson ve Marcao var. İnşallah Denayer'i alırlar.